İYİ Parti lideri Meral Akşener, FETÖ iftirasıyla yedi yıl süren yargılama sürecinde hak ihlallerine maruz kaldığını belirterek Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu. Akşener beş milyon lira tazminat talep ediyor.
Hoş geldiniz.
Bana FETÖ'cü deyip ispatlamayan herkes şerefsizdir.
iki bin on altıda başlamış, Mayıs iki bin on dokuzda gizlilik kararı verilmişti. Toplamda yedi yıl süren dava sonrası İYİ Parti lideri harekete geçti. Akşener FETÖ iftirasını Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. beş milyon liralık tazminat davası açtı.
Ne kadar uğraşırlarsa uğraşılsın benden bunu çıkaramayacaklar.
on beş Temmuz darbe girişiminden iki gün sonra İYİ Parti lideri Akşener hakkında isimsiz bir ihbarla FETÖ soruşturması başlatılmıştı. yirmi iki Ağustos'ta kovuşturmaya yer olmadığı kararı çıkınca Akşener o ihbar sahiplerine suç duyurusunda bulunmuştu. Konuyu Anayasa Mahkemesi'ne de taşıdı. P K K itirafçısı olduğu ortaya çıkan gizli tanığın ithamları üzerine yürütülen soruşturmada mağdur olduğunu belirtti. beş milyon lira manevi tazminat talebinde bulundu. Akşener davayı kazanırsa tüm parayı şehit ailelerine verecek.